Ezra sen e, nasıl bir yapın var? Çelik gibi bir yapı derler ya. Öyle bir yapın var, çok narin misin?
Yok. Çok duygusal, vicdan
Ne? Eyvah. O zaman şöyle
Narin.
dolu, böyle lanet bir yapım var yani.
şu anlamda söylüyorum. Çok acımasız bir dünyanın içine girdin.
Evet. Çok üzüleceğim.
E, o yüzden eleştiri, <laughs> ya onu diyecektim yani kaldırabilecek misin nedir? Ele- Şu an başladığım eleştiriler. Mesela sen o kadar inanıyorsun ki şu anda avaz avaz ama muhtemelen birileri eleştiriyordur diye düşünüyorum.
Eleştiriyorlar, var var öyle acımasız.
Sosyal medya var mı?
Yani çok fazla beklediğim kadar değil aslında.
Aha.
Daha bir durgun diyebilirim şey olarak. Ya dediğim gibi çok duygusalım. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Bunu bir şekilde törpülemem gerekiyor. Biraz daha böyle sağlam durmam gereken noktalar var.
Hmm.
Ama bilmiyorum. Zamanla öğreneceğim herhalde ne yapmam gerektiğini.
Evet.
Yaşadıkça.
Yeni nesil bir de birbirine çok destek oluyor.
Evet.
O çok güzel bir şey. Senin kimler destek oldu?
Benim yeni nesil, e, tarafı değil de önceki nesil diyeyim.
Ha.
O şekilde destek çok gördüm. Edis, e, paylaşım yaptı. Mesela Demet Akalın yaptı. Aleyna Tilki yaptı.
A, süper.
Bunlar paylaştı.
Aa, ne güzel.
Çok güzel.
Ayşe Hatun yaptı. Bayağı sevindim gerçekten.
Çok güzel gerçekten.
Bu
Çok sevindirdi.
Eskilerde çok yoktu aslında o destek.
aralarında tanımadığım, samimi olmadığım var mı?
Ya Demet Akalın'ı birebir tanımıyorum. Ayşe Hatun'u tanımıyorum.
Ha, teyzenle arası çok iyi ama.
Ee, Erdem Kınay'la yaptığı işlerden dolayı paylaştığını düşünüyorum.
Hmm.
Aleyna Tilki'yle hiçbir bağım yok.
Aa, ne güzel.
Kendi yazdı bana. Çok beğendiğini söyledi ve paylaştı.
Ay, ne güzel.
Gerçekten çok sevindim yani.
Çok güzel. Bak burada şanslısın, eskiler böyle değildi.
Evet.
Bence hiç değildi. Yani.
Eskiden kastım şey zaten, Gülşen ve Ozan Çolakoğlu'ydu. <laughs> O eski olarak değil, teyzem ve eniştem olarak <laughs> değerlendiriyorum.
<laughs> Ya.
Sadece teyzem ve enişten değil. Onların döneminde doksanlı yıllarda böyle bir e, birbirine destek mümkün değil.
Hep bir şey vardı onlarda.
Kavga vardı yani. Daha doğrusu birbirine atışma
Evet.
Çok fazla polemik vardı.
vardı.
Evet. Şu an yok.
Evet. Seda Hanım, siz sektörde en çok kimden destek gördünüz?
Halamdan.
Hayır, aile dışında.
<laughs> Aile dışında.
<chuckles>
Emm, çok bir kimseden görmedim ya. Ömer Önder'den gördüm.
Hı hı.
Doktor Ömer, Ömer Önder. Eski televizyoncudur. Bilir misiniz? <chuckles> O da şimdi nefes kitabı çıkardı.
Hı hı.
Eee, köstek olan da olmadı.
Köstek olan oldu mu?
<chuckles>
Ne güzel.
<chuckles>
Çünkü, eee, anlamıyorlar benim müziğimi.
<laughs> Anlamıyorlar ki
Çok, çok,
<laughs>
köstek olsunlar.
çok güzel.
Anlasalar belki köstek olacaklar.
Eyvah eyvah eyvah.
<chuckles>
Şöyle anlatmanız da gerekmiyor. Hani zamanı gelen geliyor, buluyor, tanışıyor. Ondan sonra "A!" diyor, başka müzik dinleyemiyoruz diyor. Böyle bir şeyi var. Gerçekten bir mantra müziğine bulaştınız mı başka bir şey dinleyemiyorsunuz neredeyse. Sen bulaşma.
Yok.
<chuckles> Daha çok <chuckles>
Müziğiniz
Şu an
Daha gençsin <chuckles> diyeceğim.
bir filmle
Buyurun.
müziğiniz bir filmle buluştu mu?
Filmle buluşacak inşallah. <chuckles>
Yakın
Öyle mi?
Böyle Ya, şöyle, son albüm, eee, film müziği gibi oldu ve, eee, hani, bunu da çok kişiyle konuştuk.
zamanda mı?
Bir bakalım ne olacak?
Yerli yabancı?
Yabancı.
Hollywood'a ilk açılıyorsunuz.
<chuckles> Evet.
Çok güzel. Hadi inşallah.
Şimdi, eee, bu, eee, Ramadasa'nın da klibini çeken Tayfun Delice diye bir arkadaşım var. O da böyle değişik film projelerinde çalışıyor. Bakalım belki onunla da olabilir ama, eee, mesela Kitaro'nun müziği Oliver Stone'un şeyinde kullanıldı, filminde kullanıldı. Onun bazı bağlantıları var. Bana yardımcı olacağını söyledi, bakalım.
Hımm.
Ay, süper.
<chuckles>
İzleyicilerimiz için önümüzdeki günlerde nerede konser vereceksiniz? Yaz programı nedir?
Hı hı. Yaz programı, işte, albüm yapacağım için, eee, bir halamla belki bir, eee, konserlerde, hani, böyle küçük bir şeyimiz olacak, paylaşımımız olacak. Eee, bir de İstanbul'da Akmerkez'de bir yoga festivali var. Orada bir konserim olacak. Ondan sonra Makedonya olacak, işte, eee, Balkan ülkelerinde var. Sonra yine bir Asya turnesi olacak falan böyle <chuckles> duyuracağız şeyleri.
Güzel.
Bu durumda sizin tabii şimdi bir anda anlatırken aklıma geldi şimdi. Tabii sizin Alaçatı, Çeşme, Bodrum konserleri yok galiba.
<laughs> Beach'lerde.
<laughs> Böyle olmuyor, pek anlaşılmıyor galiba.
<laughs> <chuckles>
Peki şey aslında senin Akyaka'da Akyakalılar
Olabilir aslında.
Akyaka'da ne var?
Kaş'ta olabilir, Kaş'ta olabilir.
<laughs> Evet. Ya, aslında oralarda çok olur da ben de yazın hep albüm yapıyorum. Hani, onun için, eee, albüm çalışmasından konser veremiyorum.
Hımm.
Hatta tatil bile yapamıyorum desem <chuckles> yeri olur. Eee, inşallah paylaşımlarımız oralarda da olsun diyorum. <chuckles>
İnşallah.
İnşallah, inşallah.
Evet.